Çocukların sağlığı gerçekten önemli. Eğer ki sağlıklı bir çocuksa okul başarısı, hayattaki başarısı gerçekten katlanarak gidiyor. Yani sağlık aslında bir sürü elinizde imkanlar var. Hepsi sıfır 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 ama başına bir, bir olmayınca bir şey ifade etmiyor. O bir de sağlıktır. Yani sağlık olmayınca ne kadar zeki bir çocuğunuz olsa da okula gidemediği için ya da yeterince konsantre olamadığı için derslerinde başarılı olması mümkün değil. Şimdi sağlığın şartı üç. Niyet, diyet, hareket. Bir defa çocuğumuzun sağlıklı olması için bir niyet etmemiz lazım. Onun için de çocuğumuzla ilgili yaptığımız her şeyde sağlık şartını, yani o biri dikkate almamız gerekiyor. İkincisi diyet. Yani çocuğumuz ne yiyor, ne içiyor, bunlara dikkat etmemiz lazım. Anneler genellikle e, sabahları kendileri de çalışıyor bazen ya da geç yatıyor, uykusu fazla, sabahleyin erken kalkamıyor. Çocuk e, doğru dürüst kahvaltı yapmadan okuluna gidiyor. Mutlaka annenin çocuktan önce kalkıp çocuk için onun düzgün beslenmesi için bir hazırlık yapması gerekiyor. Bu gıdaların, biz diyoruz yani çocuk hep protein kaynaklı beslensin. Bu doğru değil. Yani çocuk hem karbonhidrat alacak, hem protein alacak, hem yağlardan alacak, hem de vitamin grubundan da alacak. Buna göre bir hazırlık yapmak gerekiyor. Ve çocuğu yani okulun servisine binmeye yirmi dakika kaldırırsanız çocuğun giyinecek mi, yemek mi yiyecek vakit kalmıyor. Halbuki çocuğu okula gitmeden bir saat önce kaldırırsanız çocuk çocuktur neticede. Yavaş yavaş işte elini yüzünü yıkıyor. Ondan sonra yavaş yavaş giyiniyor. Baktı ki daha yarım saat var. Sofranın başına oturuyor. Yavaş yavaş bir şeyler yiyor. Annesi ne kadar güzel bir şeyler hazırlamış olsa bile e, bunu yemeye vakit olması lazım. Çocuğun ona konsantre olması lazım. Hala iştahı yoksa da annesi yanında teşvik etmesi lazım. Annenin de yanında yemesi lazım. Tek başına bir insan yemek yerken iştahı bir müddet sonra kalır. Ama aile ortamında herkes oturmuş o sofradan yiyorsa siz de bakıyorsunuz herkes yiyor, siz de bir şeyler yeme ihtiyacı hissediyorsunuz. Çocuğunuza harçlık verirken ne çok az vereceksiniz ne de çok fazla vereceksiniz. Yani okulda satılan gıdaların, onun alabileceği sağlıklı gıdaların ne olduğunu bilerek e, almanız gerekiyor. Eğer okul kantininde sağlıklı bir gıda satılmıyorsa çocuğunuzun o zaman beslenme çantasına sağlıklı şeylerden koymanız gerekiyor. Çocuklar hamburger, ondan sonra kola, yani bu şekilde böyle bir beslenme çocuklara, fast food cinsi beslenme çocuklara zarar veren şeyler. Çocukların ya ekmek yemesin, hep protein, doğru değil. Çocuk koşacak, enerji harcayacak. Enerji harcaması için onun ekmeğe de ihtiyacı var. Onun proteine de ihtiyacı var, vitaminlere de ihtiyacı var. Ama teneffüs aralarında şöyledir, böyledir. Yani abur cubur, çikolatadır, şekerdir, bu türlü şeyleri yemesini de engellemek lazım. Çantasına bir elma, bir mandalin koymak lazım. Yani çocuktur, neticede acıktığını hissettiği zaman bir tane mandalin yediği zaman o onun için faydalı bir şeydir. Üçüncüsü de e, hareket. Mutlaka çocuklarımızın bir sporla meşgul olmalarını sağlamak gerekir. Hareketsiz yaşam kesinlikle hem beden sağlığı için hem ruh sağlığı için çok kötü bir durum. Şu an pandemi döneminden geçiyoruz. Çocuklar evlerde kapalı kaldılar. Şimdi dışarı artık çıkarılabiliyor. Artık amatör sporlar da yapılabiliyor. Yani mutlaka çocuklarını bir spor salonuna, yani tekvandodur, karatedir, futboldur, bu sporlara kaydettirmelerini ve ailelerin mümkünse onlarla beraber onlara eşlik ederek ne yapıyor, ne diyor takip etmeleri gerekir. En azından en kötü ihtimal bir çocuk bahçesine götürüp o çocuk bahçesinde onun koşup, yani aynı zamanda spor bir eğlencedir, koşup oynamasına müsaade etmek gerekir. Yoksa çocuklarımız otuzlu kırklı yaşlarda kalp hastalıklarına, damar hastalıklarına, yani bütün hastalıklara yakalanma ihtimalleri var. Spor hem ruh sağlığını hem beden sağlığını destekleyen bir şey. Onun için yani bütün organlarımız spor yaptığımız sırada kalp düzgün olarak çalışıyor. Nefesi düzgün olarak alıyorsunuz ve beyninize yeterince oksijen ve gıda gidiyor. Ve yeterince oksijenlenen, gıdalanan bir beyin gerçekten iyi çalışır. O zaman derslerinde de bu çocuklar başarılı olabilirler. Bundan dolayı tavsiyemiz yani diyet ve hareket babından ailelerin bunlara dikkat etmesi. Son olarak da şunu da söyleyeyim. Yani spor yaparken de çocuklarımızın ferdi sporlardan ziyade takım sporlarına gitmelerini tavsiye ediyorum. Niçin biliyor musunuz? Şu an yaşadığımız çağ zaten insanlar hep ben merkezli, bencil bir toplum yetişiyor. Yani şu an gençlere bakıyorsunuz, toplumda olan şeyler beni ne alakadar eder? Beni, ben kendi hayatımı yaşıyorum. Zaten telefona e, yapışık yaşayan bir gençlik var. Ama takım sporlarında futbol oynuyorsun. Sen o arkadaşına pas vermezsen o da sana pas vermeyecek, gol atamayacaksın. Yani yardımlaşma duygusunu e, çocuklarımıza spor yaparken de verebiliriz. Onun için ailelerin üzerine çok önemli bir konu bu. Görev düşüyor. Mutlaka çocuklarımızın takip de etmemiz gerekiyor. Hadi git spor yap değil. Yani çocuklarla beraber belki bizim de spor yapmamız gerekiyor. Çocuklarla beraber bizim de televizyonu kapatıp okumamız gerekiyor.
Yani çocukları kendimiz örnek olarak hayatı yaşadığımız zaman çocuklarımız da aynı hayatı özenerek gidecek. Yoksa kendimiz kötü besleniyoruz. Çocuklara diyoruz ki iyi beslen, spor yap, kendin spor yapmıyorsun, kendin kitap okumuyorsun, kendin düzgün beslenmiyorsun. Çocuklara diyorsun ki çocuklarımız iyi yetişsin. Ne yazık ki bunlar olmuyor. Onun için önce biz aileler olarak kendimizi de düzeltmemiz gerekiyor.